Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videomuzda Terra Classic Lunce, eski Luna ve yeni Luna Terra Luna'yı son 24 saatteki hareketlerine göre değerlendireceğiz. Piyasa geneline bakacağız. Yine piyasa geneline göre her iki Luna'nın vermiş oldukları tepkileri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunun haricinde geçtiğimiz günlerde Terra CEO'su Do Kwon, Terra blockchain'ini yeniden inşa etme konusunda kendilerine güvendiklerini söylemişti. Bu konu üzerindeki yorumlara bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına Kripto Analist kanalına abone olmanız. Yine videoyu beğenip arkadaşlarınıza göndererek ikinci bir destekte de bulunabilirsiniz. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşmış olacağız. Şimdiden hepinize göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve destekler için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lunce ile başlayalım. Lunce hafta başında ciddi bir yükselişle haftaya başladı. Son 24 saatte %31.38'lik bir değer artımıyla 4.084 değerlerine kadar çıktı. Yine gün içerisinde en yüksek 4.099 değerine kadar çıkmıştı. Neredeyse 1.0 atacak pozisyona zorluyor arkadaşlar. Lunce'de hacim son 24 saatte %337 arttı ve 518 milyon 503 bin 876 olarak gerçekleşti. Hacmin market değerine oranı %92. Şu anda alım baskılı bir grafik seyrediyor Terra Classic Lunce'de ve yine artışın devam etmesi bekleniyor. Bu arada bu videoda paylaştığımız bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması yatırımcı profilinizin gelişmesi açısından uzun vadede sizler için çok daha olumlu sonuçlar doğurur arkadaşlar. Bunu da tekrar dipnot olarak belirtmiş olayım. Evet, Terra Luna tarafına geçelim. Terra Luna, Terra 2.0 ekosistemi yeni Luna arkadaşlar son 24 saatte %11.01 değer artımıyla 2.21 dolardan an itibariyle işlem görüyor ve günün en yüksek değeri olarak 2.69 dolarları gördü. Sonra hafif bir geri çekilme oldu ama hala daha grafik yukarı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Hacmin market değerine oranı 1.95, yani oldukça yüksek bir değer, yani %195 arkadaşlar. Şu anda hacim market değerinin neredeyse iki katladı. Yani çok ciddi bir dalgalanma söz konusu ama bu dalgalanma şu anda fiyata pozitif yönde etki ediyor. Hacim 548 milyon 305 bin 609 olarak gerçekleşirken market değeri an itibariyle 281 milyon 504 bin 392 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her iki Luna'da da yakım konusunda beklentiler hala devam ediyor. Oylamalar tamamlandı. Gerek otomatik yakım gerekse büyük yakımla ilgili. Hali hazırda Do Kwon ve ekibin, yani yönetimin bunu bir an önce onaylaması bekleniyor ve bu da onaylanırsa kısa bir süre zarfında da bu gerçekleştirilirse arkadaşlar fiyat daha da yukarıya yönlü gidebilir diye bekleniyor. Piyasa geneline bakalım. Haftaya Bitcoin ve Ethereum düşüşle başladı. Bitcoin son 24 saatte %1.78'lik değer kaybıyla 21.000 dolarlı seviyelerinin altına indi ve 20.915 olarak an itibariyle piyasada işlem görüyor. Ethereum %2.09'luk bir değer kaybıyla 1201 dolardan an itibariyle işlem görüyor arkadaşlar. Lunalar Ethereum ve Bitcoin'e göre ciddi anlamda yükseliş gösteriyor. Çünkü bu gerilemelerin haricinde Lunalar bir yükseliş grafiği sergiledi. Dolayısıyla fiyat para biriminin dışında Bitcoin ve Ethereum'a karşı da ciddi anlamda değer kazandı. Yeni Luna Bitcoin'e göre %13.26, Ethereum'a göre de yine %13.62'lik bir değer kazanımı ile karşılıyor. Eski Luna Terra Classic Luna ise Bitcoin'e göre %35, Ethereum'a göre ise %36'lık bir değer kazanımıyla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Durum genel olarak bu şekilde devam ediyor. Diğer önemli bir konu biliyorsunuz Do Kwon, Terra CEO'su blockchain'i yeniden inşa etme konusunda kendilerine güvendiğini belirtmişti. Terraform Labs CEO'su Do Kwon, Terra blok zincirini yeniden inşa etme konusunda büyük bir güven duyduğunu belirtti. Arkadaşlar tabii The Wall Street Journal'a konuşan Kwon, Terra ekosistemini yeniden inşa etmek için gösterecekleri çabaya güvendiklerini söylüyor. Terra ekosisteminin yaşadığı çöküşün ardından Terraform Labs ekosistemin çatallanması için bir oylama başlattı. Oylama sonucunda Terra isimli yeni bir blockchain oluşturulurken eski Terra blockchain'i de Terra Classic olarak adlandırmıştı ve halihazırda yine piyasada bu ikisini de gördüğünüz gibi hala faaliyetlerini devam ettiriyor. Kwon birçok geliştiricinin uygulamalarını yeni zincirde tekrar başlatma sürecinde olduğunu da vurguluyor. Terra ekosistemi hem UST'nin hem de Luna'nın değerinde yaşanan keskin düşüşün ardından Çöküş yaşamıştı. Ortaya çıkan büyük kaos kripto sektöründe dibe vurmasına bildiğiniz gibi neden olmuştu. Yaşananların ardından Terraform Labs kayıt dışı menkul kıymet satışı sebebiyle toplu davalar ile karşı karşıya kalmıştı. Kısa bir süre önce de Güney Kore Terra geliştiricilerinin ülkeyi terk etmesini yasaklamıştı bildiğiniz gibi. Kripto para topluluğunda yer alan birçok kişi Do Kwon'u dolandırıcılıkla suçladı. Yine bunlardan bir tanesi Swan Bitcoin'in CEO'su Cory Klippsten Kwon'u dolandırıcılıkla suçlayan isimlerden birisiydi arkadaşlar. Bu arada Kwon ise her fırsatta dolandırıcı olmadığını belirtti ve başarısız olmak ile sahtekarlık yapmak arasında fark vardır sözleriyle kendisini savunmuştu. Durum bu şekilde, gördüğünüz gibi hala da Kwon gündemde kalmaya devam ediyor. Yine Terra Classic'te anlık yükseliş hareketleri görünüyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz daha neler olabilir. Bu arada dediğimiz gibi bu çöküşten sonra çatallanmaya gidilen 3.0 10'lu değerlere tekrar ulaşırsa Terra Classic Lunge o değerden sonra asıl yükseliş grafiğini başlatabilir beklentisi var. Bu arada tabii yakınlarında gelmesiyle birlikte bu 3.0 10 değerlerini kırabilirse önü açılabilir diye ben de tahmin ediyorum. Tabii burada söylediğimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Yeni girecek olan arkadaşlar kesinlikle dikkatli olmaları gerekir. Kendilerini üzmeyecek miktarlarla ve stop loss kullanarak, aynı zamanda da kaldıraçlı işlemlerden uzak durarak her iki coin'de de işlem yapmalarında fayda var diye hatırlatmak isterim arkadaşlar. Videoyu sonlandırırken kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu arada yorumlar kısmında yine siz de Terra Classic, Yeni Luna ve Kwon hakkındaki düşüncelerinizi belirtirseniz sonraki videolarda bu konular hakkında yine videolarımızda değinir konulara ve ortak bir fikir havuzu oluşturmuş oluruz. Şimdiden göstereceğiniz ilgiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.